Merhaba, ben Asur Kalesi, Diyarbakır'ın Eğil ilçesinde bulunmaktayım. Ülkemiz için önemli bir tarihi mirasım. Asurlular zamanında yapıldığım tahmin ediliyor. Kale içinde kayanın oyulmasıyla elde edilen birçok tünel bulunuyor. Üç tarafım derin vadilerle çevrilidir. Ayrıca içimde Asur krallarına ait mezarlar da bulunuyor. Asur Kalesi ve Kral Mezarlığı'nın UNESCO Dünya Mirası geçici listesine alınması için girişimde bulundu.
Merhaba arkadaşlar, ben Kervansaray Osmanlı dönemi valilerinden Vezirzade Hasan Paşa tarafından bin beş yüz yetmiş üç yılında yaptırıldım. Mimarisi ve iç yapısı ile görülmesi gereken yerlerden biriyim. Bugünlerde ise restore edilerek otel haline getirildi.
Merhaba, ben Dört Ayaklı Minare. Diyarbakır merkezde bulunmaktayım. Şeyh Mutahhar Camisi'nin minaresiyim. bin beş yüz yılında Akkoyunlu Beylerinden Kasım Bey tarafından inşa ettirildim. beş yüz yirmi dört yaşındayım. yirmi beş metre uzunluğundayım. Anadolu'nun tek dört, ayak, dört ayaklı minare örneğiyim. Dört ayağım İslam'ın dört mezhebini simgeler. Diyarbakır'a gelince beni ziyaret etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar, ben Sülüklü Han. Diyarbakır'ın merkez ilçelerinden olan Sur'da yer alan tarihi bir hanımdır. bin altı yüz seksen üçte Hanilioğlu Mahmut Çelebi ve onun kız kardeşi Atike Hatun tarafından inşa edilen han siyah bazalt taştan yapılmışımdır.
Merhaba, ben Atatürk Müzesi. bin dokuz yüz yetmiş üçte yedinci Kolordu Komutanlığı'nca onarılarak Atatürk Müzesi olarak ziyaretçiye açılmıştım. İç Kale Projesi kapsamında Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından restorasyonu tamamlanarak Atatürk Müzesi ve Bilgi Belge Toplama Merkezi olarak hizmet vermekteyimdir. Diyarbakır'a yolunuz düşerse beni görmeyi sakın unutmayın.
Merhabalar, adım Meryem Ana Kilisesi. Diğer adımla Mor Yakup Kilisesi olarak tanınırım. Diyarbakır'ın Sur ilçesinde yer alan tarihi bir kiliseyim. Ortodoks Süryanilere aitim. üçüncü yüzyılda yapıldığına inanırlar. Günümüze dek birkaç kez yandım, yıkıldım ve defalarca onarı, onarım geçirdim.
Merhaba, ben Mesudiye Medresesi. Artuklu Beyliğin tarafından bin yüz doksan sekiz bin iki yüz yirmi üç yıllar arasında yaptırıldım. Medresenin yapımı bin yüz doksan sekizde Artuklu Meliki Ebu Muzaffer Sökme döneminden başlayıp bin yüz yirmi üçte Melik Mesud lakabı Mevdud zamanında tamamlanırken medresenin planlı Halepli Usta Cafer bin Mahmud tarafından yaptırıldım.
Merhaba arkadaşlar, ben Hilar Mağaraları. Ses veren Pınarköy sınırları içerisinde yer alan ve birinci derece arkeolojik ve doğal sit alanı olarak tescillen Hilar Mağaraları on bin yıllık bir geçmişe sahiptir. Mağaralardaki kaya mezarlarının üzerinde Roma eyalet üslubunda kabartmalar yer alırken, kabartmalarda görülen giysiler İran üslubunda, yazılar Kuzey Suriye Sami yazısıyladır.
Merhaba arkadaşlar, ben Diyarbakır Arkeoloji Müzesi. Türkiye'nin müze olarak inşa edilen en eski binasıyım. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Maarif Nazırı Mehmet Esat Saffet Paşa tarafından Müze-i Hümayun adıyla bin sekiz yüz altmış dokuz yılında kuruldu. Ve on üç Haziran bin sekiz yüz doksan birde ana binanın inşaatı tamamlanıp ziyaretçilere açıldı.
Merhaba, ben On Gözlü Köprü. bin altmış beş tarihinde Diyarbakır'ın Sur ilçesinde olan Dicle Nehri üzerinde Übeydoğlu Yusuf tarafından yaptırıldım. Ben on ayrı açıklığa yani kemere sahip olduğum için bana On Gözlü Köprü derler. Beni ziyaret etmenizi isterim. Sizi merakla bekliyorum. Merhaba, ben Keçi Burcu. Diyarbakır surlarında yer alırım. yedi bin yıllık tarihe sahibim. bin iki yüz yirmi üç yılında Mervani hükümdarı Ebu Nasır Ahmet tarafından onarıldım. Surlar üzerinde bulunan en büyük ve en eski burç özelliğine, özelliğine sahibim. Beni görmenizi isterim.
Merhaba, ben Marpetun Kilisesi. Diyarbakır'ın zengin tarihi kalıntılarından biri olan Marpetun Kilisesi, Şeyh Muttahar Camii'nin yakınında bulunmaktadır. İlk olarak dördüncü yüzyılda yapıldığı tahmin edilmek, edilmekle birlikte tarihi boyunca birçok kez yıkılıp yapılmıştır. Günümüze gelen yapı ise on yedinci yüzyılda inşa edilmiştir. Marpetun Kilisesi Doğu Süryaniler tarafından hala, hala kullanılmaktadır.
Merhaba, ben Malabadi Köprüsü. Bir diğer ismimle Karaman Köprüsü. bin yüz kırk yedi yılında Timurtaş bin İ İlgazi tarafından Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde inşa edildi. Yüzyıllardır insanların su üzerinden geçmelerine yardımcı olmaktayım.
Ben Hüsrev Paşa Hanı, Deliler Hanı olarak da bilinirim. bin altı yüz üç tarihli bir vakfiyede Mardin Kapısı Menzil Hanı şeklinde adlandırılırım. Şu an otel olarak işletildiğim için Kervansaray Otel olarak bilinirim. Diyarbakır'a yolunuz düşerse beni ziyaret etmeyi unutmayın.
Cemil Paşa Konağı, Diyarbakır'ın Sur ilçesinde yer alan tarihi bir konaktır. Yemen valisi ve sonrasında Siirt mutasarrıfı olan Cemil Paşa tarafından bin sekiz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz iki yılları arasında inşa ettirilmiştir. iki bin metrekare üzerine kurulu konak, konut olarak yapılmış mimari yapılardan biridir.
Merhaba, ben Çift Kapı, yani diğer adımla Hintli Baba Kapısı'yım. bin dokuz yüz elli yılında on üç ve on dört nolu burçlar arasında zamanın ulaşım araçlarının rahatlıkla geçilebileceği boyutlarda açılmış bulunmaktayım. Beni görmenizi ve benden seyahat etmenizi beklerim.
Merhaba, ben Orgun Kapı.
yirminci yüzyılın yılın başlarına kadar sur kapılarının geceleri kapatılarak kente giriş çıkışının kontrol edildiği bilinmektedir. Surların kuzeydoğusunda bulunan ve yine dört kapısı bulunan içi, iç kale, Saray Kapı ve Küpeli Kapı ile sur içine Orhun Kapı ve Fetih Kapı ile sur dışına açılmaktadır.
Ben Gazi Köşkü. Ben on beşinci yüzyılda Akkoyunlular tarafından yapıldım. Diğer adım ise Semanoğlu Köşkü'dür. Ben Birinci Dünya Savaşı esnasında on altıncı Kolordu Komutanı Mustafa Kemal Atatürk tarafından karargah olarak kullanıldım. on dört Mart bin dokuz yüz on altı tarihinde Diyarbakır'a gelen Atatürk, yirmi yedi Mart bin dokuz yüz on yedi tarihine kadar bende kaldı. Diyarbakır Belediyesi ise bin dokuz yüz otuz yedide beni satın alarak Atatürk'e armağan etti.
Merhaba, adım Saraykapı. Diyarbakır Eyaletinin ikinci Osmanlı varisi Divane Hüsrev Paşa tarafından iç kale alanının genişletilmesi sonucu ben inşa edildim. İki burç arasında inşa edilip dikdörtgen bir çevrede sivri kemerle sınırlandırıldı.
Ulu Cami'nin arkasında bulunan Sipahiler Çarşısı'nın geçmişten bugüne kadar ticaret ve alışverişin merkezlerinden biridir.
Merhaba, adım Ulu Cami. Ben altı yüz otuz dokuz senesinde bir kiliseden çevrildim. Fakat benim bu halimi almam bin doksan bir senesine dayanmaktadır. Mimari olarak kimin beni inşa ettiği bilinmemektedir.
Merhaba arkadaşlar, ben Tek Kapı Burcu. Kente giriş almak için surlara geç dönemde eklenmiştim. Diyarbakır surları içinde en görkemli burçlardan biri olan Evli Beden Burcu ya da diğer adıyla Benisen Burcu. Artuklu dönemine ait zengin kitabe ve bezemeleri ile diğerlerinden ayrılmaktadır. Merhaba arkadaşlar, ben Boşat Kalesi. Eski dönemlerde zindan olarak kullanılmıştım. Az sayıda insanla bile savunulabilir ama fethedilmesi hükümdarlığı döneminde Boşat Kalesi ilk hükümdarı birinci Adiş dönemine ait bir figür bulunmaktadır. Tek parça kale üzerine inşa edilmiştir.
Zerzevan Kalesi Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde bulunur. İlk inşa edildiği dönem kesin olmamakla birlikte Zerzevan'da Asur döneminde Kinabo olarak adlandırılan bir kalenin varlığı ileri sürülmektedir. Kalede iki bin on dört yılında başlayan kazılar sonucu on iki metre yüksekliğinde bin iki yüz metre uzunluğunda su kalıntısı, yirmi iki metre yüksekliğinde gözetleme kulesi, kilise saray ile elli dört su sarnıcı çıkartılmıştır. Haburban Köprüsü Diyarbakır'ın Çermik ilçesinin batısında bulunan ve Sinek Çayı üzerine kurulan bir köprüdür. Çermik Köprüsü olarak da bilinir. Üzerinde yer alan kitabeye göre bin yüz yetmiş dokuz yılında Artuklular döneminde yaptırılmıştır. Yapının ana malzemesi olarak kalker taşı hakimdir.
Tarih boyunca çeşitli tamirler gören köprünün son esaslı onarımı bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yaptırılmıştır.
Antik çağın bütün gelişim evrelerini kesintisiz olarak yansıtan Çayönü buluntuları milattan altı bin yıl öncesine dayanmaktadır. Çayönü avcılık ve toplayıcılıktan yerleşik düzene geçişin simgesi olan tarım ve köy yaşantısına dair oldukça önemli bilgiler sunmaktadır. Daha fazla bilgiye ulaşabilmek için açık hava müzesine çevrilen Çayönü buluntularında kazı çalışmaları hala devam etmektedir. Dünyanın en eski ve en dayanıklı surları olarak bilinen Diyarbakır surları yaklaşık beş bin beş yüz metre uzunluğunda olup kim tarafından yapıldığı bilinememektedir. Surların duvarları on on iki metre yüksekliğinde ve seksenden fazla burçla desteklenmiştir. Günümüze kadar birçok kez el değiştiren ve defalarca onarımdan geçen surlar hala ihtişamını korumaktadır.
Şehrin doğusunda yer alan basık kemerli ve tek girişli olan Yeni Kapı, kenti suya yani Dicle Nehri'ne bağlar. Basık kemerli yoluna iniş sağlamaktadır ve ve de şehrin dört kapısından biridir.
Ben Hasan Paşa Hanı'yım. Diyarbakır'da Ulu Cami'nin doğu girişinin karşısındaki Gazi Caddesi'nin üzerinde yer alan tarihi hanım. Hanın iki kitabesinde öğrenildiğine göre Diyarbakır'ın Osmanlılar tarafından alınmasından sonra üçüncü vali olan Sokollu Mehmet Paşa'nın oğlu Hasan Paşa tarafından bin beş yüz yetmiş iki ve bin beş yüz yetmiş beş yılları arasında yaptırıldı.
Giragos Ermeni Kilisesi. Surp Giragos Ermeni Kilisesi, Diyarbakır'ın Sur ilçesinde bulunan ve iki bin on altı senesinde hükümet tarafından kamulaştırılmış olan tarihi bir Ermeni Apostolik Kilisesi. Süleyman Camii. Hazreti Süleyman Camii ya da bilinen diğer adlarıyla Kale Camii, Nasiriye Camii, Meşhed Camii veya Murtaza Paşa Camii Diyarbakır'ın Sur ilçesinde yer alan tarihi bir camidir. İnaloğulları Beyliği tarafından inşa edilen cami ayrıca içerdiği türbe mezarlarından ötürü yirmi yedi sahabe türbesi olarak da bilinir. Günümüzdeki cami İnaloğulları ve Osmanlı dönemlerinin izlerini taşımaktadır.
Merhaba arkadaşlar, ben Hevsel Bahçeleri. Dicle Nehri kıyısında Diyarbakır Kalesi ile Nehir Vadisi arasında yer alan yaklaşık yedi yüz hektarlık verimli araziyim. Çok farklı türlerin ihtiyaçlarına cevap verebilecek alanlara sahip Hevsel Bahçeleri, Güneydoğu Anadolu bölgesinin en büyük kuş cennetidir.
Diyarbakır evlerinin en güzel örneklerinden olan Esma Ocak Konağı, Kale Avlu etrafında U şeklinde konumlanmıştır. Ziyaretçilerine kucak açmaktadır.
Merhaba, ben Ahmet Arif Edebiyat Müzesi'yim. Diyarbakır'ın Sur ilçesindeyim. yüz yirmi yıllık bir konağım ve içinde kişisel eşyalarım, şiirlerim bulunur. Sizleri beklerim.
Ben Erdebil Köşkü. Erdebil Köşkü ya da bilinen diğer adıyla Berder Pir, Diyarbakır'ın Sur ilçesinde yer alan tarihi bir köşktür. Gazi Köşkü ile aynı tepe üzerindedir.
Ben Mardin Kapı. Mardin Kapı şehrin güneyinde açılan tek kapı olan Mardin Kapısı şu an tek girişlidir. Fakat yerden belli bir yüksekliğe kadar görülen kapı söve kalıntılarından anlaşıldığı üzere daha önce üç geçişli olduğu anlaşılmaktadır. Eskiden Diyarbakır'dan Mardin'e ve diğer illere gitmek için kullanılan dört kapıdan bir tanesidir. Ben Hasuni Mağaraları. Hasuni Mağaraları Silvan'da yer almaktadır. Silvan Ovası'na hakim bir noktadadır. Silvan şehir merkezine altı kilometre uzaklıktadır. Birbirlerine koridorlarla bağlı üç yüz adet odadan oluşmakta ve kapladığı alan itibariyle Anadolu'nun emsal teşkil etmektedir. Aynı zamanda bir mağara cenneti olan bölge birbirlerine kanallarla bağlı su depoları, hamam, kaya merdivenler, kaya kilisesi yer almaktadır.
Birkleyn mağaraları. Birkleyn yükselme, kabarma, kaynama anlamına geliyor. Mağaralar Lice ilçesi Diyarbakır Bingöl Karayolu'nun Birkleyn çayı ile kesiştiği Abalı köyü yakınlarındadır. Birkleyn mağaralarının en uzunu dokuz yüz metrelik büyüleyici bir tünel. İkinci mağara Asur kral kabartmaları ve yazıtlarıyla süslenmiştir.